Bugün Türkiye'de binlerce mahkum ve mahkum yakını, genel af talebiyle umutla bekliyor. Peki bu talebin karşılık bulması için nasıl bir yol izlenmeli? Öncelikle, kamuoyu oluşturmak en önemli adımlardan biridir. Sosyal medya kampanyaları, hashtagler, video içerikleri ve imza kampanyaları ile ses duyurulmalıdır. Ancak bu kampanyalar sadece duygusal temelli değil, aynı zamanda hukuki ve toplumsal gerekçelerle desteklenmelidir. İkinci olarak, milletvekilleri ve siyasi partilerle iletişim kurulmalıdır. Af talebinin meclis gündemine gelmesi için halkın temsilcilerine ulaşmak gerekir. Özellikle seçim dönemlerinde, partilere bu konuda baskı yapılması ve taleplerin dile getirilmesi önemlidir. Mektup kampanyaları, toplu dilekçeler ve seçmen gücü bu aşamada etkili olabilir. Üçüncü strateji ise sivil toplum kuruluşları ve insan hakları örgütleriyle işbirliği yapmaktır. Cezaevlerindeki sorunları belgeleyen raporlar, adil yargılanma ihlalleri, ceza infaz sistemindeki eşitsizlikler gündeme getirilmelidir. Böylece genel af talebi sadece kişisel değil, toplumsal bir ihtiyaç olarak lanse edilebilir. Ayrıca medya desteği sağlamak büyük önem taşır. Gazetecilere, yazar ve yorumculara ulaşılarak bu meselenin gündemde kalması sağlanmalıdır. Mağdur yakınlarının yaşadığı dramatik hikayeler, toplumu etkileme gücüne sahiptir. Ve son olarak, birlik ve sabır, farklı af grupları birbirine destek olmalı, bölünmemeli, tek ses, tek talep, tek hedef olursa, bu mücadele daha güçlü olur. Genel af sadece bir yasal düzenleme değildir, aynı zamanda toplumsal bir uzlaşma ve vicdani bir adım anlamına gelir. Eğer bu adımın atılmasını istiyorsak, kararlı, bilinçli ve örgütlü bir mücadele şarttır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler, sesinizi duyurmak için siz de paylaşın, yorum yazın ve bu çağrıya destek verin.